Herkes hızlı çözümler peşinde koşuyor. Düşünsene, üç haftada bambaşka biri olabileceğin vaat ediliyor. Ama gelin görün ki bu kısa süreli çözümler sürdürülebilir değil ve kısa sürede başladığın yere geri dönüyorsun. Çünkü asıl mesele hız değil, sürdürülebilirlik. Benim sana anlatacağım yol mucize diyetlerden ve yorucu egzersiz programlarını içermiyor. Kısa süreli çözümlerin aksine dört temel taş üzerinde kurulu olduğunu çok iyi biliyorum. Önce egzersizle başla. Sadece kalori yakmak için değil, vücudunu güçlendirmek ve enerjini arttırmak için hareket et. Ardından beslenmeni gözden geçir. Yasaklar listesi değil, bedenini besleyen, ona iyi gelen yiyecekleri tanımaya odaklan. Vücudunun kendini onarması ve yenilenmesi için ona ihtiyacı olan dinlenmeyi uykuyla ver. Ve tüm bunları yaparken en önemli anahtar olan sabrı yanından ayırma. Unutma, bu varılacak bir yer değil, hayat boyu devam edecek bir disiplindir. Bu disiplini oluşturmak için de yapman gereken şey alışkanlıklarını kökten değiştirmek. Peki sen kısa süreli çözümler mi istiyorsun yoksa ömür boyu sürecek kalıcı bir form mu? Yorumlarda buluşalım.